Alışverişi sevenler burada mı? Ama eski tadı yok değil mi? Çünkü her şey çok pahalandı. yediden yetmiş yediye hepimizin ortak derdi hayat pahalılığı. Alacaklar bitmiyor, fiyatlar durmuyor. Harcadığımız paranın karşılığını almak ve güzel giyinmek arasındaki dengeyi kurmak son zamanlarda gittikçe güçleşti. İçinde bulunduğumuz zorlu ekonomide gömlek için, ayakkabı için eskisinden kat kat fazla para ödüyor. Ondan da bu paranın karşılığını istiyoruz. Hem şık olsun, hem sık giyilsin, hem beğenilsin, hem de uzun süre gitsin. İşin ekonomik boyutunun yanı sıra tüketimin getirdiği çevresel yükün de ceremesini çekiyoruz. Üstelik sadece bütçesel de değil, tüketim kararımızın dünyaya etkisini de düşünmemiz gerekiyor. Polyester bir bluzun doğaya ödettiği bedel, ucuzcu markaların fabrikalarındaki vahim çalışma şartları içimizi parçalıyor. Yani bu durumdan ne dünyamız ne cüzdanlarımız memnun. Peki bir çıkış yolu yok mu? Var. Alışverişte aklımızı kullanmak, akıllı alışveriş yapmak. Amaç harcadığımız para karşılığında en iyisini almak ve de aldığımızı en iyi şekilde değerlendirmek. Bazı kıyafetler vardır, pahalıdır ama parasının hakkını verir, yıllarca giyilir. Bazı kıyafetler vardır, mevsimi dahi çıkarmaz. Kimisi için o yüksek etiketi ödemek, kimisi için yüzde yetmiş indirime girmesini beklemek gerek. Bunun ayrımını nasıl yaparsınız? Neye para vermeye değer, neye değmez? Neyi sezondan almalı, ne için indirimi beklemeli? İndirim alışverişinde neye dikkat etmeli? Mağazadan ne, internetten ne almak avantajlıdır? Peki hangi gün ve saatte? Online alışverişte yanılmamanın, iadesiz, tam istediğiniz gibi ürün bulmanın yöntemi nedir? Filtreleri nasıl kullanmalı, ürün fotoğrafını nasıl incelemeli, ürün açıklamasında neye dikkat etmeli? Kasa sırasında, kabinde, online alışveriş sayfasında, karar anında alayım mı, almayayım mı diye değerlendirirken neleri göz önünde bulundurmalısınız? Hatta alışverişe gittiğiniz günde ne giymelisinize kadar tüm bu detaylarda akıllı alışverişin sırlarını öğrenmeye hazır mısınız? Akıllı alışveriş taktikleri konuşmamda sizlere ve ekiplerinize işte bunları anlatacağım. Alışveriş öncesinde hazırlık, araştırma, fiyat karşılaştırma, bütçe, mağaza alışverişini verimli kılacak ipuçları, internet alışverişini kolaylaştıran taktikler, indirim alışverişinde göz önünde bulundurulması gerekenler gibi faydalı öneriler. Özetle paranızın karşılığını minimum efor, maksimum faydayla almanızı sağlayacak bilgiler sizi bekliyor. Bundan sonra akıllı alışveriş sizden sorulacak. Arkadaşlarınız sizden tavsiye isteyecek. Alışverişe sizinle gitmek isteyecekler. Elif dedi dersiniz. Sevgilerimle.